Hadi be Konya. Pek umutlu değilim vallahi billahi. Biliyorum yani Fener seni farklı yenecek. Ama yine bir umut işte. Ne yapalım? Bizim de umudumuz bakalım. Fark 3'te mi kalacak? Fark 6 mı olacak? Fark 4 mü olacak?
Sağda Mert var. Ona döndü. Mert kontrol etti. Mert Müldür. Asensio.
Pardon 4 diyorum ya. 5 5. 5 oluyor değil mi?
Kerem'e gelmedi top. Guilherme çevirdi.
6 bir puan alsa 5. O da iyi, o da iyi.
Yer
Hadi be Konya. Hadi be Konya.
kalecisine.
Hadi be Konya ya. Vallahi billahi direnin ya. Direnin çocuklar, direnin.
Bir pozisyon yok. 5. dakika içindeyiz. Edson Alvarez.
Gösterin kendinizi Konya.
Archie Brown.
Hadi umutluyum bugün sizde.
Muleka karşısındaydı. Kerem'e sağladı.
Bak Kerem tutun oğlunu tut.
Kerem.
Adam bir şey yaramıyor ya.
Brown ceza alanına tekrar
Bırak bırak Archie Brown'u bak. Bak karaktersize bak.
yerini buldu.
Karaktersiz, haysiyetsiz.
Yohana Zoana İzin vermedi.
Fısageni.
Archie Brown pas onun için biraz hızlıydı. Çağlar Ekstra
Ha, teknik direktör Çağdaş Atandır ne kuzdur kurtur. Bu maç Fener'in tamam bitti bitti.
İkili mücadelede ilk hamle başarılı Melih'ten. Pres devam ediyor. Asensio gelmişti. Yatarak müdahale Fred'den.
Ya orada top kaptırılır. He? Vur ulan Talisca. Yapıştır golünü at. Kaleci çıkardı. Kaleci %1 milyon golü çıkardı.
Şu ana kadar
Ya karaktersizler. Hey orada top mu kaptırılır? He? Kendini Messi mi sandın? Ne sandın sen orada? Bir çalım geçtin, ikinci de ver işte.
Enis Vardı.
Ver işte topu. Satılık köpek.
Melih iyi döndü. Rakibinden sıyrıldı.
Ver oraya. Hadi gidin sıra size. Lan Talisca nasıl kaçırdı ya?
Spor
Vallahi gol dedim ha bir. Ya başka çare yok bunun. Penaltı noktası kaleciyle karşı karşıya. %1 milyon gol dedim. Ver oraya. Ver oraya işte.
geriye döndü Melih'e.
Ver. Sizin oynayacağın topunu var ya ta.
Talisca Talisca formasından çekildi.
Koka babi ve kımez. Allah Fenerbahçeler başladı. Hadi kart, hadi kart, hadi kart, hadi kart.
Bir pozisyon.
Hadi kart. Ha, ha, ha. At kendini. Allah'tan ceza alan içi değil ha.
Sarı kart.
Karaktersiz, haysiyetsizler.
Shin Ho-jo. Maçın ilk sarı kartı Shin Ho-jo'ya.
Zorla çıkarttı ya. Adam çıkarmıyordu daha. Adam hakem çıkarmıyordu. Çirkef Fenerbahçe.
Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Sezon başından bu yana bu arada hemen kullanıldı. Orta geldi Kaptan Feodorou.
Baba, bizim takımlar niye böyle?
Talisca yükseldi dokunamadı.
Penaltı, penaltı, penaltı.
Asensio.
Talisca yere düştü. Penaltı. Kaleci! Kaleci %100 çıkardı kaleci.
Guilherme çıkardı.
Oo!
Baba.
Ardından bir
İkinci net pozisyon, ikinci net şutu çıkardı kaleci.
Baba, bak bizimki
Ne babacığım?
o ortaları bu kez.
neden böyle yapıyor?
John Duran yükseldi, vuramadı istediği gibi.
Baba, bizimki neden böyle yapıyor?
Karnına top geldi.
Araya Çabasında
Allah için ceza alanı önünde topla ne oynuyorsun sen? Konya! Konya!
mücadeleyi
Aha Şükrü'ne kırmızı kart verin rakibe. Şükrü'ne yere düştü. <laughs> Hazırsın ha. Hiçbir şey yokken yatıyorsun yere ya.
şimdi ekrana gelen
Bak Talisca'ya bak. Penaltı penaltı Talisca penaltı. Allah için kimse sana dokunmasın ha.
şut.
Vallahi güzel çıkarmış kaleci ya.
İki Talisca karşıya Bahadır Güngör'de her ikisi.
Baksana ya. Oy. Böyle devam kaleci, böyle devam kaleci. Hadi. Hadi. Gerçi devam diyor. Rize maçında da öyleydi. 2-0 öne geçti kaleci. İlk yarı efsane, ikinci yarı 5 gol yedi. Rezilsiniz.
Şu ana dek. Şihonjo. Asensio araya girdi.
Ki Honjon, kala gitti Ki Honjon. Ki Honjon gidiyor.
Uzak bölgede
Duran'ı bırakmayın. Bırakmayın. Bırak, aferin sana. Ulan Kim Honjon. Orada o müdahale yapılır mı ya? Kim Honjon Gong Kong. Sarı kartın var senin ha. Bir de adama kayarak giriyor ya. Kim Honjon Gong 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 Gong.
Buraya şimdi uzak mesafe.
İlk şut kaleci Ederson. Ederson. Uuu.
En net fırsat şu ana kadar.
İlk net pozisyon. Aferin sana Ruto. Aferin valla Konyaspor ilk net pozisyonu, ilk ata, ilk şutu. Kaleci Ederson son anda köşede çıkardı valla.
İlk şut aynı zamanda. Archie Brown. Archie Brown çevirdi içeriye John Duran. Önünde buldu ama. Son dokunuş ondan olsa da.
Üf.
Top gönderdi içeriye.
Bir tanesi de bana kan uygun.
Savunmadan sekti John Duran yerde buldu kendini.
Ama dördüncüsü
Penaltı, penaltı.
Duran sakatlandı.
Valla John Duran yerde kıvrandıysa bu penaltıdır.
İşaret.
Şükrü Riyad'a geldi orada. Tamamdır. Hayırlı uğurlu olsun. İlk penaltı geldi. Tamam. Tamam. Dakika 23. İlk penaltımız hayırlı uğurlu olsun. Bakalım burada ne oldu acaba? Oo, John Duran öldü, öldü John Duran.
Uğurcan
Kesin bunu ambulans bile kabul etmez.
Duran.
Allah için sen buna penaltı verirsen karaktersizsin sen hakem.
Akabinde attığı devam ediyor.
Hiçbir şey yok burada.
John Duran arasında
kendini yere atmış ya.
Bir de ölüm taklası atıyor ya. Bir de ölüm sanki kurşun yedi. Sanki oradan bir keskin nişancı ona kurşun sıktı böyle. Ya bu kadar onursuz olmayın ya. Biraz haysiyetli olun ya. Bu neresi penaltı ya? Ama verecek hakem. Net penaltı verecek. Hadi düt penaltı.
kaptanların yanında kalmasını istedi hakem.
Bitti gitti. Lanet gelsin sizin yapacağız oyuna.
Bekleyip
Hakem ver ver. Hakem, ha, tamam tamam tamam. Lan oğlum öyle bir hareket yaptın var ya. Gören diyecek ki kurşun yedin, kurşun kurşun. Bu kadar da karaktersiz olmayın ya. Ya bu kadar da alışmayın penaltıya ya.
bir başka açıdan izliyoruz.
Allah için ya. Ya ne var burada ya? Hele bak.
Baba bir şey yok. Sadece
Bir şey yok. Tamam darbe var ama penaltılık bir şey yok ha.
Yerde
Penaltılık bir şey yok evet.
sadece böyle bir tane dokunmuş hemen ölmüş.
Vallahi billahi öyle bir John Duran'a da geri attı ki kendini.
hakem.
Dedim belki acaba yukarıdan biri keskin nişancı ile kurşun mu sıktı? Öldürdü mü? Beynine mi sıktı onu?
Bu nasıl bir şey ya? Şükrü'lere bak. Adam zaten bir lanet gelsin senin o kalıbına senin o.
Bak.
Hakem git hadi sen de vara git. Uzatma.
Ana bak yazdı, bak yazdı.
Git vara hareketini yap. Ha, penaltı. Penaltı geliyor. Vara gitti. Ne göre? Gitme baba.
Ve var monitörde
Ver penaltıyı. Sen de kurtul, Fenerler de kurtulsun, rahatlasın ha.
26
Rahatlasın ha. Ver penaltıyı ha. Şükrü ya. Hadi siz de arkadan gidin Talisca. Sen de git. Git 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 git. Git. Hakem yazık ki oraya kadar geliyorsun ha. Ver penaltı işte.
Bak.
bu açıdan izleyecek pozisyonu.
Ver penaltıyı.
Öncelikli olarak Ozan Erdoğan
Verme verme ver.
Penaltı verdi verdi penaltı. Yoldan giderken diyor tamam tamam. Penaltı tamam. Şakacıktan ben geleceğim. O varı göreceğim. O penaltı vereceğim. Penaltı hadi dön işte. Dön ver penaltı işte.
izledi. Uzun bir izleme ve sahaya dönüyor şu anda.
Uzatma. Uzatma, penaltıyı ver hadi.
Kararı ne olacak?
Ver.
Ve penaltı noktasına gösteriyor.
Penaltı biliyordum. Biliyordum.
Fenerbahçe
Lanet gelsin sizin yapacağın işte ha.
Uğurcan Çoklu'na Anderson Talisca topu aldı.
Anderson Talisca. Anderson Talisca.
Önce top onun elindeydi.
Ya ne böyle böyle yapıyorsunuz ya? Anderson Talisca penaltı şimdi kullanıyor. Penaltı jokeri. Ondan sonra Hong Wing Jong Chung sarı kartı var zaten. O da ikinci sarıdan kırmızıyı alacak. Ondan sonra Konya'ya 4-5 tane çakacaklar. Helal olsun size. Ya hakem çık dışarı. Çık. Bir de kaleci uyarıyor halen ya. Utanmazlar.
Ver babanı bana.
Ah, 1-0. Bir de Hong Kong Chong Chong.
Yeni vermek
Şimdi o da ikinci sarıyı görecek. İkinci sarıdan sonra kırmızı. Al sana. Bir joker penaltı. Bir joker kırmızı kart.
gördü yeri.
Konyaspor 0. Fenerbahçe 4 ya da 5. Ah.
Hakem işaretini verdi.
Yapacağınız işe bile ne yapayım ben sizin ya.
Üzerine geliyor. Anderson Talisca geldi. Vurdu, gol attı.
Halet gelsin sen. Bir de neye seviniyorsunuz he? Haysiyetsizler.
Fenerbahçe 1-0 önde. 28. dakika penaltıda.
Mikroplar.
Talisca. Bitiyor. Yerden savunmadan sekti. Bomba.
Kapat.
Edson Alvarez cezaları karambol.
Vurdurma, vurdurma.
Mert savunmadan sekti.
2-0 nalet gelsin savunmaya. Nalet gelsin sizin yapacağınız işe ya.
Sahnede Mert. 30. dakika.
Ben demedim. Dedim bu maç bitti bitti artık. Bu karaktersiz, haysiyetsizler. İnşallah ömür boyu şampiyonluk yüzü görmezsiniz siz ha. Ömür boyu ya.
Hemen
Şampiyonluğun yüzünü bile görmezsiniz inşallah.
Oldu.
Karaktersizler.
Penaltıda.
şuraya yaz.
Kaleci valla senin suçun değil baba, ne yapalım?
Türkiye'nin altında hangi rakam?
Konyaspor
Yapacak bir şey yok. Nalet gelsin yapacakları işe.
2
Nalet gelsin hepinizin yapacağı işe ya.
2 gol gördüler. 37. dakika.
3-0.
Sevdiği noktalardan biri.
He.
Kaleye baktı.
Ben maçın başına dedim. Fener ya 4 ya 5 6 tane de atar.
Takımının
Allah size bin belanızı vermesin.
Talisca.
Keşke Fener'i oynasaydı.
Ben oynasaydım onu.
Lanet gelsin Konya. Biliyorum senden bir bok çıkmayacak, bir cacık çıkmayacak senden.
Asensio. Guilherme'yi önce geçirmedi.
Lan kalıbınıza sıçayım sizin o.
Sonra döndü Talisca'ya. Kaleye baktı. Açıyı biraz
Mükemmel vurmuş valla. Tam 90'a vurmuş.
ve nefis bir gol attı gerçekten.
Hadi İrem hadi.